Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeniden bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Yanımda Yağız var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün beni 21.000 kupa yapabilirsek yapacağız. Yapamazsak yapamayacağız. Hidayet'i de işte 32K, ay 38.000K kasıyoruz.
Ne açayım?
Sen bilirsin. Ben Edgar oynayacağım.
Tamam. O Mecha Edgar çıkmış.
Çıkardım evet. Onyav'ı oynayalım mı? Bir bakalım Onyav'ına.
Efsanevi kostüm mü?
Evet, efsane bir kostüm. Kaç kişiyle oynanıyor Onyav'ı? 3 kişiyle oynanıyor.
Lan 1,5 1,5 mu?
1,5 1,5 nasıl olacak? Herkes 3 kişi onu yenmemiz lazım.
Oğlum bu ne? Tövbe. Biz bunu...
Onu yenebilir miyiz?
Ya ben kaça kaça vururum da siz. Allah kahretmesin.
Allah. Çok mu vuruyor?
Evet. Oğlum bir 500 vuruyor, canım git, canım yok benim.
Vurun vurun vurun. Sersemledi sersemledi.
Sersemledi de şerefsizin yanında. Allah!
Şu arkadaşlarından yük mü çıkıyor mu çıkmıyor.
Çıkmıyor. Beyler rahat ol.
Alırız be zorluk. Oo, Şeli'ye var.
Uy Şeli baba ölecek. Şeli. Şeli ölecek. Şimdi bekle, ben karşısına geçiyor. Hop hop. Gördün mü iperimi?
Alın alın, iperi bastım.
Yağız kaç. Oğlum.
Aldık.
Tamam.
Kupa veriyor mu? Vermiyor ya.
Hiçbir şey vermiyor.
Oo, güzel mi çıktı?
Nasıl? İki tane var. Destansı.
Barley. Destansı verdim. Niye?
İkimize destans verdi.
Zorluk zor mu yoksa kupa mı kasalım?
Bence kupa kasalım ya.
Tamam.
Burada bir şey yok.
O zaman samuray saldırısı mı yapalım?
Bunda kupa alıyoruz mu?
Fantastik uçuşlar yapalım.
Bunda da 3'e 3. Wasabi kalesi.
Bu ona da kupa alıyoruz da boş ver istersen. Aç sen hesaplaşma. Arkadaşlar ona böyle abone olduk mu?
Hayır. 9'dayız.
Yok, 9 mu hala? Arkadaşlar bir 10 abone yapın bizi ya. Başladı arkadaşlar.
Sen de ekran öyle, bende niye öyle değil?
Bilmiyorum. Benim iplerim bayağı uzağa gidiyor ya. Sen direkt al yanımıza, yine aşağı gideyim.
Yağız canı az olan adamları ben bize çekerim direkt. Çekme özelliğim var ya, baston.
Aa, internet gitti. Vuramıyorum. Ya, vuramadım internet gitti ya.
Öldürür ki bu beni. Üçlü atıyor şöyle.
Üçlü atıyor.
Uzaklaş uzaklaş. Benim ultim gelsin atlarım ben onu.
Çok kötü bir yere girdi.
Çıkarız be. Benim ultim çok uzak gidiyor zaten.
Aa, vurduramadı.
Ben kaçayım mı?
Çekelim. Sen kaç.
Geldim yanına.
Adam olabilir orada, dikkat. Dur bekle.
4 takım kaldı. İyi.
3 takım kala ortaya çıkarız.
Benim ultim de olsun, ben bayağı uzağa gidebiliyorum. Ben buradan şuraya kadar giderim.
Ya da şey yaparız. Adamların canı az kalınca bastonla çekerim ben kendime. Sen üstüne ultiyle atlarsın.
Şu yukarı gidiyorum ben.
Gitme.
Tamam sen in aşağı.
Aşağıda şey var, şurada geçeceğim yerde.
Tamam kal orada, kal orada. Vuramaz sana, vuramaz. Vur ona, vur. Al yükünü.
Allah de.
Adamlar aldı yükünü.
Hayır. Çok kötü sıkıştık. Şey basayım mı, kaçalım?
Bas. Tamam 3 yoluk.
Arkadaşlar arkada kuş sesi geliyor çünkü yanımızda kuşumuz var.
11 tane suçlusu olan şey var.
Ve ismi de ne?
Çimen.
Arkadaşlar sınav haftası geliyor.
Geldi bile.
Yarın sınavlar başlıyor. Öyle yarım. Bende şey var. Horse bow var.
Bende bu var.
Bak bak 8 biti çektim.
Piper'ın şey çok güçlü ya.
Aa!
Hoş.
Küfür de edemiyoruz. Yoksa YouTube.
Sarı
Lan lan.
İnternet gitti.
Şu an sen çok kötü bir pozisyondasın. Tam Piper'ın vuruyor.
Ben öldüm arkadaşlar. Ultim gelirse bir şey yapabilirim ama.
Ama ulti.
Geldi ama öldüm.
Geliyor. Lan çok kötü bir yere girdim. Allah'tan sen de ol.
İnternetim çekmiyor ki.
8 saniye dayanamaz internet. Ultim var, direkt kaç. Bir saniyeyle öldü.
Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.